Genel bilgilendirici bir video. Bu ürün sekiz RAM yüz yirmi sekiz gigabayt hafızalı. Şöyle hakkında kısmına baktığımızda sekiz çekirdek, sekiz RAM, yüz yirmi sekiz hafızayı görebiliyoruz. Ee, bu gerçek değerler. Onun testini de burada e, C P U programları var. Burada yazar. İşlemcisi, sistem bilgileri vesaire. Bunu indirerek test edebilirsiniz. yüz yirmi sekiz gigabayt e, kullanılan, geri kalan e, RAM'i sekiz gigabayt gibi işletim bilgileri, Android sürümü vesaire. Android taban ondur, versiyon on dörttür. E, genel bilgilendirici bir video usta. Hani sizde iki otuz iki şu para, dört altmış dört başka yerde şu para derken bu değerlere bakıp e, hareket ederseniz iyi olur. Yani çoğu esnaf e, sahte halini, yazılımlı halini söylüyor müşterilere. Müşteriler de ucuz alıyor. Sonra diyor ki ürünüm kasıyor, donuyor.